Kıymetli dinleyiciler, sevgili Peygamberimiz Sahih Buhari'de geçen bir hadis-i şerifinde buyurmuştur ki, ümmetimden bir taife Hakk'ın yardımı ile cihad ederler. Müslüman bir toplum ne kadar bozulursa bozulsun, kıyamete kadar içinde hak üzere olan bir taife, cemaat, grup, fırka daima bulunacaktır. Kütüb-i Sitte adı verilen altı muteber hadis kitabından dördünde bu konuda birbirine çok yakın manalarda olan bir hadis-i şerif yer almaktadır. Bu hadis-i şerifte bir taifenin, fırkanın, cemaatin, grubun kıyamete kadar hak üzere cihad edeceği bildiriliyor. Bu hangi taifedir, hangi fırkadır, hangi cemaattir? Hiç şüphe yok ki bunlar Fırkayı Naciye diye anılan Ehl-i Sünnet ve Cemaat fırkasıdır. Şimdi çok kimse kendilerinin bu fırkadan olduğunu söylese de önemli değildir. Bu fırkanın Türkiye'de olması da şart değil. İslam aleminin herhangi bir memleketinde, dünyanın herhangi bir ülkesinde olabilir. Önemli olan Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadına sahip olmaktır. Diğer hadis-i şeriflerde de buyurulmuştur ki, ümmetimden hak üzere bir taife düşmanlara galip olarak cihad ederler. Sonuncu taife Deccal ile savaşır. Ebu Davud'un Sünen'de geçiyor. Ümmetimden bir taife mansur ve muzaffer olmakta kıyamete kadar devam eder. Onları yardımsız bırakanların kendilerine bir zararı olmaz. Sünen-i Tirmizi'de zikredilmiştir. Ümmetimden bir taifeye Hakk'ın yardımı kıyamete kadar devam eder. Bunları bırakıp ayrılanların bu taifeye bir zararı olmaz. Bu da Sünen-i İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerif. Ümmetimden hak üzere bir taife kıyamete kadar galip olarak cihad ederler. İbn Asakir. Mişkatül Mesabih'teki bir zaman gelir, ümmetimin bir kısmı müşrik olur, puta tapar, peygamberim diyen çıkar. Nitekim yalancı peygamberler çıkmıştır tarihte. Ben son peygamberim. Benden sonra peygamber gelmez. Ümmetim arasında doğru yolda olanlar her zaman bulunur. Onlara karşı çıkanlar Allahu Teala'nın emri gelene kadar doğru yolda olan bu kimselere zarar yapamazlar. Hadis-i şerifi de gösteriyor ki bidat ehli kimseler dinimizi kıyamete kadar asla bozamayacaklardır. Belki bidat ehlinin yazdığı bozuk kitaplar gittikçe çoğalıyor. Dinimizi bozmalar mümkün müdür diye bir sual hatıra gelebilir. Kütüphane ve kitapçılarda bulunan din İslam'a dair kitaplar arasında bozuk olanlar pek çok ise de Çok şükür doğru olanları da vardır. Bu doğru kitaplar hiçbir zaman yok olmaz ve hiçbir kimse onları yok edemez. Bunların koruyucusu Allah-u Teala'dır. Bu kitapları arayıp bularak okuyup saadete kavuşanlara müjdeler olsun. Çeşitli cemaatler birbirlerinden farklı şeyler söylüyorlar. Birinin helal dediğine diğeri haram diyor. Birinin sünnet dediğine diğeri bidat diyor. Hangi cemaat daha uygundur şeklinde bir sual hatıra gelebilir. Hadis-i şeriflerde ehl sünnet vel cemaat itikadında olmak ve salihleri sevip onlarla beraber olmaya çalışmak, onlardan ayrılmamak emrediliyor. Doğru yolda olmanın bazı şartları vardır. Bunlardan bir kısmını maddeler halinde şöyle bildirebiliriz. Tek hak din İslamiyet'tir. Bir ayet-i kerime meali şöyle: Allah indinde hak din ancak İslam'dır. Ali İmran 19. Estağfirullah. İnne dîne indellâhil İslam. İkincisi hubbu fillah ve buğdu fillah üzere olmalı. Bakın burada üç tane hadis-i şerif meali arz edelim. İnsan dünyada kimi seviyorsa ahirette onun yanında olacaktır. Buhari. El mer'u me'men ehabbe. İmanın temeli Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Ebu Davud. Bu el hubbu fillah ve el buğdu fillah diye zikredilir. Cebrail aleyhisselam gibi ibadet etseniz, müminler Allah için sevmedikçe ve kafirler Allah için kötü bilmedikçe hiçbir ibadetiniz, hayrat ve hasenatınız kabul olmaz. Doğru yolda olmanın şartlarından üçüncüsü ehl-i sünnet vel cemaate uygun itikad etmeli. Bir hadis-i şerif meali şöyle: Ümmetim 73 fırkaya ayrılır. Bunlardan 72 cehenneme gider. Yalnız bir fırka kurtulur. Bu fırka benim ve eshabımın gittiği yolda gidenlerdir. Hem Sünen-i Tirmizi'de hem Sünen-i İbn-i Mace'de var. Büyük alim ve veli İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, itikad edilecek, inanacak şeylerde bir sarsıntı olursa kıyamette cehennemden kurtulmak hiç mümkün olmaz. İtikat doğru olup da amelde, ibadetleri yapmakta, haramlardan kaçmakta gevşeklik olursa tevbeyle ve belki tevbesiz de affedilebilir. Cehenneme girse de sonunda yine kurtulur. İşin aslı, temeli itikadı düzeltmektir. İmam Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Rabbaniyesi'nin birinci cildinin 193. mektubunda buyuruyor burayı. Dördüncüsü sünnetlere uyup bidatlardan uzak durmalı. Yine İmam Rabbani Hazretleri buyurmuştur ki, bazıları yapacakları değişikliklerle dini düzelteceklerini, olgunlaştıracaklarını zannediyorlar.
Ortaya bidatler çıkarıyorlar. Bidatlerin zulmetleriyle sünnetin nurunu örtmeye çalışıyorlar. Bunlar dinin noksanlıklarını tamamladıklarını iddia ediyorlar. Bilmiyorlar ki din noksan değildir. Bir ayet-i kerime meali, bugün sizin için dininizi ikmal edin. Üzerinize olan nimetimi tamamladım. Size din olarak İslamiyet'i vermekle razı oldum. Maide 3. Estağfirullah. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum İslam'e dina. Bugün size dininizi ikmal ettim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Ve size din olarak İslam'a razı oldum. İslam'ı seçtim. Dini noksan sanıp tamamlamaya çalışmak bu ayete inanmamak olur. Dört hak mezhepten birinde bulunmalı. Doğru yolda olmanın alametlerinden birisi de bu. Ahmet Tahtavi Hazretleri buyuruyor ki, bugün her Müslümanın dört mezhepten birinde bulunması şarttır. Dört mezhepten birinde bulunmayan ehl sünnetten ayrılır diyor. Eddurul Muhtar haşiyesinde. Muhammed Hadimi Hazretleri de buyurdu ki, edille-i şeriyenin dört olması müçtehitler içindir. Mukallitler, amiler, müçtehit olmayanlar, yani dört mezhepten birinde olanlar için delil, senet bulunduğu mezhebin hükmüdür. Ve doğru yolda olmanın alametlerinden birisi de dinden aklı esas almalı. İslam alimleri buyuruyorlar ki, fıkıh kitaplarına uymayan bilgiler yanlıştır. Bunlara bağlanmak caiz değildir. İslam bilgilerini öğrenmeden, bilmeden, ayet-i kerime ve hadis-i şerif okuyup da bunlara kendi kafasına, kendi görüşüne göre mana verenlere İslam alimi denmez. Ne kadar yaldızlı, parlak söyleseler ve yazsalar da hiç kıymeti yoktur. Ehl-i sünnet alimlerinin anladıklarına ve bunların yazdıkları fıkıh kitaplarına uymayan sözleri ve yazıları Allah-u Teala beğenmez. İlham ve şahsi görüş kesinlikle delil olmaz. Dinde nakil esastır. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki, din akıl ve görüş ile olsaydı mestin üstünü değil altını meshederdi. Sünen Ebu Davud'da geçiyor. Halbuki kirlenen kısım altı. Ama ahkam-ı şeriyede mestin üstü meshedilmektedir. Netice itibariyle şahıslar, kitaplar, cemaatler, gruplar için bizim iyi veya kötü dememiz ölçü olmaz. Yani biz iyi deyince iyi olmazlar, biz kötü deyince de kötü olmazlar. Şahıs ismi, kitap ismi, grup ismi önemli değil. Binlerce alim ve kitap var. Elimizde ölçü olursa rahat ederiz, kendimiz anlarız. Ölçüyü bize İmam Rabbani Hazretleri şöyle veriyor.
Mektubatının 1. cilt 286. mektubunda buyuruyor ki, bir hükmün doğru veya yanlış olduğu ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiklerine uygun olup olmamakla anlaşılır. Çünkü ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiklerine uymayan her mana kıymetsizdir, yanlıştır. Çünkü her sapık kişi Kur'an ve sünnete uyduğunu sanır. Sapıklığının doğru olduğunu iddia eder. Yarım aklı kısa görüşüyle bu kaynaklardan yanlış manalar çıkarır. Doğru yoldan kayar, felakete gider. Ehl-i sünnet alimlerinin bildirdikleri manalar doğrudur. Bunlara uymayan yanlıştır. Demek ki bir sözün veya yazının doğru olmasının ölçüsü ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarına, buyurduklarına uymasıdır. Cenab-ı Hak hepimizi o büyüklerin yollarında eylesin.